Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün bir markete geldim ve sizler için indirimli ürünler çekmek istedim. Bakalım ne gibi indirimler var, hep birlikte görelim. Bu arada kanalıma abone olursanız, beni izlerseniz çok sevinirim. Şimdi herkese çok teşekkür ediyorum. Evet, bakalım bu hafta e, BİM marketlerde ne gibi indirimler var, hep birlikte görelim. Evet arkadaşlar, göstereceğim ürün şöyle BİM Vezir markasının eritme peyniri var. Bu şu anda iki yüz elli gramlık. Fiyat elli beş liradan kırk beş liraya düşmüş bu şekilde. Ee, ve burada da Tarabya'nın şöyle eski kaşar peyniri var. Bu da şu anda indirimde. Fiyatı ise seksen beş liradan altmış yedi liraya düşmüş. Bunlar da üç yüz gramlık oluyor bu şekilde. Ve burada da taze peynir var. Aknas markasının şu şekilde. Bunlar da şu anda indirimde. Ee, altı yüz gramlık fiyatı yüz dokuz liradan doksan dokuz liraya düşmüş. Ve burada da şöyle e, Pınar markasının süzme peynirleri de indirimde. Bunlar da yedi yüz elli gramlık oluyor. E, fiyatları yüz beş liradan seksen bir lira elli kuruşa düşmüş. Evet arkadaşlar, burada da şöyle Tombik markasının e, sosisleri de indirimde. Şöyle göstereyim. Bunlar da beş yüz gramlık şu şekilde. Fiyatları ise kırk iki lira elli kuruştan otuz altı liraya düşmüş. Ve burada da evet şöyle e, Tombik markasının salamı da indirimde. Fiyatları ise pirinç salam dokuz yüz gramlık fiyatı kırk dokuz lira yetmiş beş kuruştan kırk dört lira yetmiş beş kuruşa düşmüş. Evet, burada da Dost markasının şöyle şişe ayranları da indirimde şu şekilde. Bunları da fiyatı yirmi beş lira elli kuruştan yirmi iki lira elli kuruşa düşmüş. Bunlar da bir buçuk litrelik ve Dost markasının şöyle kaymaklı yoğurtları da indirimde bu şekilde. Bunların da fiyatları elli üç liradan kırk beş lira elli kuruşa düşmüş. Bunlar da bir buçuk kilo oluyor. Ee, bu şekilde kaymaklı tava yoğurdu. Evet, burada da şöyle Nesquik çok tahıllı gevrekler var. Ee, bu şekilde çoko kareler var içinde bir de. Bunlar üç yüz on gramlık. Ee, şu anda indirimde otuz sekiz lira elli kuruştan yirmi beş liraya düşmüş. Evet, şu şekilde Tazem markasının tavukları da indirimde altmış üç liradan elli liraya düşmüş. Evet, burada da Süse markasının petitör bisküvileri de indirimde. Fiyatları ise otuz altı lira elli kuruştan yirmi dokuz lira elli kuruşa düşmüş. Bunlar da bir kiloluk oluyor. Ve burada da Tutku markasının mozaik bisküvili kakaolu kremalı bisküvileri de indirimde. Fiyatları yirmi üç lira elli kuruştan on yedi lira elli kuruşa düşmüş. Ve burada da Burçak sütlü kakaolu kremalı bisküviler Fiyatları on bir liradan sekiz liraya düşmüş. Evet, burada da şöyle Hoşbeş'in e, fındık kremalı gofretleri de indirimde. yirmi bir liradan on altı lira elli kuruşa düşmüş. İnci markasının şöyle e, zeytinleri de indirimde. dokuz yüz gramlık fiyatı yüz yirmi iki lira elli kuruştan yüz on beş liraya düşmüş. Evet, Dimes markasının bu şekilde e, karışık meyve suları da indirimde. Fiyatları ise beş lira elli kuruştan dört lira yetmiş beş kuruşa düşmüş. Evet, burada da Eti Burçak yulaflı bisküviler de indirimde arkadaşlar bu şekilde. Fiyatlar ise e, otuz altı lira elli kuruştan yirmi dokuz lira elli kuruş. Bunlar da üçlü paket. Evet, burada da şöyle Eti Puflar da indirimde iki yetmiş beşten iki liraya düşmüş. Evet, burada da Dido gofretler var. Bunlar da sekiz lira elli kuruştan altı buçuk liraya düşmüş ve danketler de indirimde. Çilek jöleli tartlar şu şekilde. Fiyatları ise yirmi yedi lira elli kuruştan yirmi bir lira yetmiş beş kuruşa düşmüş. Evet, burada da Hale şekerli bisküviler de indirimde. Fiyatı yirmi iki lira elli kuruştan on sekiz lira elli kuruşa düşmüş. Bunlar da e, dörtlü olarak satılıyor. Evet, burada da şöyle çizik krakerler de indirimde böyle e, tane fiyatı altı lira yirmi beş kuruştan dört lira elli kuruş ve mısır, mısırlı balık krakerler var. E, yedi lira elli kuruştan altı liraya düşmüş. Evet, burada da şöyle drajeler var. E, on yedi lira elli kuruştan on üç lira elli kuruşa düşmüş ve jelibonlar var. Bunlar da yirmi yedi lira elli kuruştan yirmi üç lira elli kuruşa düşmüş. Ve burada da şöyle meyveli bonibon şekerler de indirimde beş yüz gramlık. Fiyatları otuz dört lira elli kuruştan yirmi dokuz lira elli kuruşa düşmüş. Ve kraker çörek otlu kinoyalı e, altın başak bisküvileri de indirimde arkadaşlar. Fiyat yirmi üç liradan on yedi lira yirmi beş kuruşa düşmüş. Evet, burada da şöyle ikisi bir arada ve üçü bir arada e, sütlü köpüklü bu şekilde kahveler var. Bunlar onlu alarak satılıyor. Fiyatları ise otuz altı liradan otuz üç liraya düşmüş. Ve burada da Berk markasının demlik poşet çayları var. Bunlar da kırk sekizli olarak satılıyor. Fiyatları yirmi dokuz lira elli kuruştan yirmi dört lira elli kuruşa düşmüş. Böyle bergamot aromalı ve böyle sade olanı var bu şekilde. Evet, Doğuş markasının da çayları indirimdeymiş arkadaşlar. Şu şekilde bir kilo fiyat yüz yirmi beş liradan yüz on altı lira elli kuruşa düşmüş.
Evet, burada da Seren markasının tahinleri de indirimde. altı yüz gramlık fiyatı elli dokuz lira elli kuruştan elli, elli sekiz lira elli kuruş, yani elli kuruş bir indirim olmuş. Evet, burada da şu şekilde brownie, e, eti brownie'ler de indirimde yirmi dokuz lira yetmiş beş kuruştan yirmi beş lira elli kuruşa düşmüş. Evet, burada da şöyle soğanlar da indirimde, fiyatları ise dokuz lira yetmiş beş kuruştan altı lira kırk beş kuruşa düşmüş. Evet, burada da Dimes kayısılı da indirimde meyve suyuları yirmi yedi lira elli kuruştan yirmi bir lira elli kuruşa düşmüş. Evet, burada da şöyle organik yumurtalar da indirimde, e, altılı olarak satılıyor. Fiyatı yirmi, pardon, otuz üç lira, otuz iki lira elli kuruştan yirmi üç liraya düşmüş. Evet, Doktor Oetker'in vanilyaları da indirimde on üç lira yetmiş beş kuruştan on lira yetmiş beş kuruş düşmüş. Evet, burada da şöyle Milo'nun parfümlü tuvalet kağıtları da indirimde. Fiyatı otuz yedi liradan otuz beş liraya düşmüş sekizli olarak. Ve e, Sofya'nın üç katlı e, parfümlü tuvalet kağıtları sekizli olarak fiyatı kırk beş liradan otuz dört lira elli kuruş ve Pofu'nun da aynı şekilde sekizli fiyatı yirmi yedi liradan yirmi dört liraya düşmüş. Evet, burada da Vernel Gül'ün Büyüsü şu anda indirimde, yumuşatıcılar. E, fiyatı yetmiş sekiz lira e, yetmiş beş kuruştan elli, elli sekiz lira yetmiş beş kuruşa düşmüş. Ve burada da Tursil markasının sıvı deterjanı da indirimde. Bunlar da iki bin yüz kırk beş milimlik, fiyatı ise seksen dokuz lira yetmiş beş kuruştan e, yetmiş dokuz lira yetmiş beş kuruşa düşmüş. Ve Peros renkliler için de toz deterjanlar da indirimde bu şekilde. Bunlar da sekiz kilo, fiyatı yüz doksan dokuz lira yetmiş beş kuruştan yüz kırk dokuz lira yetmiş beş kuruşa düşmüş bu şekilde. Evet, burada da şöyle deniz kabuklu makarnalar da indirimde, fiyatları on yedi lira elli kuruştan on üç liraya düşmüş. Evet, Duşi'nin duş jelleri de. Evet arkadaşlar, burada da Duşi markasının duş jelleri de indirimde bu şekilde. E, fiyatları ise yirmi bir liradan on sekiz liraya düşmüş. Bunlar beş yüz milimlik oluyor. E, ve burada da Agu Baby'nin e, şöyle bebek şampuanları da indirimde kırk yedi lira elli kuruştan kırk üç lira elli kuruş ve saç vücut şampuanları da indirimde. Fiyatları ise otuz dokuz, kırk yedi lira elli kuruştan otuz dokuz lira elli kuruş ve Pantene e, saç boyaları da indirimde yetmiş yedi liradan elli altı lira yirmi beş kuruşa düşmüş. Evet, burada da şöyle e, Duru markasının bu şekilde e, avokadolu sıvı sabunu var. Bu şekilde arkadaşlar. Fiyatları ise e, kırk bir lira elli kuruştan yirmi dokuz lira elli kuruşa düşmüş. Bunlar da beş yüz milimlik oluyor. Ve de Head and Shoulders şampuanlar da indirimde üç yüz elli milimlik. Fiyat ise seksen sekiz lira elli kuruştan yetmiş beş lira e, yirmi beş kuruşa düşmüş ve Blendax, e, pardon Elidor şampuanlar da, saç kremleri de indirimde altmış üç liradan elli yedi lira ve Pantene şampuanlar da indirimde yetmiş beş lira elli kuruştan altmış liraya düşmüş. Evet arkadaşlar, bugünlük de bu kadar. Başka videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.